Yaz aylarında artan orman yangınlarına müdahalede kullanılan kırmızı köpük dikkat çekiyor. Peki alevlerle mücadelede kullanılan ve daha önce görmeye alışık olmadığımız bu kırmızı köpük ne, neden kullanılıyor ve ne işe yarıyor? İzliyoruz.
Ülkemizin oksijen kaynağı olan ormanları, yeşil vatanı saran alevlerle mücadele devam ediyor. Uçaklar ve helikopterler alevlere havadan müdahale ediyor. Fakat son dönemde yangınlara kırmızı renkli bir köpükle müdahale edildiği dikkat çekti. Ardından uçaklardan püskürtülen bu köpüğün yüzde yüz yerli olarak üretilen yeni bir yangın söndürme teknolojisi olduğu ortaya çıktı. Yerli olarak geliştirilen Kırmızı Köpük isimli ürün alevlerin sardığı alanı adeta bir battaniye gibi örtüyor. Bu sayede hem yangın söndürülüyor hem de alevlerin sardığı alanı soğuttuktan sonra gübreye dönüşüyor. Bu yaz başından itibaren yüze yakın orman yangınında kullanılan bu teknoloji Tarım ve Orman Bakanlığı'nın envanterine de girdi. Ürünün ana özelliği yangın söndürme ama alevlerin etkisini geciktirme etkisi de var. Yangın bölgesinin etrafına hava araçlarıyla henüz yanmamış bölgelere atılarak güvenli bir hat oluşturuluyor. Ürün canlı ağaçların üzerini kaplayıp adeta yanmaz bir zırh oluşturuyor. Böylece alevlerin yayılması geciktiriliyor. Belirli oranda suyla karıştırılan bir solüsyon olan köpüğün kırmızı renk seçilmesinin nedeni ise yangına müdahale eden pilotların farkındalığının arttırılması. Böylece daha önce müdahale edilen alanlar fark edilip tekrara düşülmesi engellenecek. on yıllık Ar Ge çalışmasının sonucu olan kırmızı köpük teknolojisinin benzeri yalnızca Amerika'da bulunuyor. Fakat Türkiye'de yüzde elli daha uygun maliyete üretiliyor. Ayrıca bu ürüne dünyadan da ilgi var. Öyle ki Alman firmalar ortak üretim fabrikası kurmak istiyor.